Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Battlefield dört videosuyla sizlerle birlikteyim. üç yüz ticket. Uf, çok fazlaymış ya. Gerçekten çok fazlaymış. Rush oynuyoruz. Bugün Defender'ım. Uzun zamandır Rush oynamamıştık değil mi? Hat Oo. Atabildi mi? Atamamış. Bir arkadaş yanında spawn olmuş. Hacı sen hiç riske girme. Ben seni burada indireceğim. Her tarafta smoke'lar. Allah! Onların manyak mı? Ne kadar tuhaf bir taktik. İçeri giriyorsunuz ama kurmakla uğraşmıyorsunuz, köşeye pusuyorsunuz derken kurdular. Evet, gerçekten şok oldum ya. Ciddi manada şok oldum. Oo. Hacı biz attacker'ız ya. Ben şu an şu an şu an yaşadığım şoku anlatamam size ya. Yani bu duygu anlatılmaz, yaşanır arkadaşlar. Ben buradan gelen atakları kesmeye çalışacağım arkadaşlar. Birinin bunu yapması lazım çünkü biraz sonra burası... Ama arkadaşıma çarpıyorum. Arkadaşım yolumu kesiyor. Ona çarpışarak kurtulamadım ya. Ya çok rahat kurtulabilecekken onun sayesinde öldüm şu anda. Hmm, aracı alıp gitsem mi? Gerek var mı ya? R J Impact'ı almıyorum. Smoke alıyorum. Ve niye bunu aldım ki ya? Incendiary değil. Smoke al. Ve gir.
Hadi be, görmüş ya. Arm tamam, kurdum. Hadi be. Ya güzel ama kurdum en azından. <laughs> Yani ee, gülesim var sürekli. İçimde gülme var yani. Şu oyuna ben dedim ya Defenders falan diye, neredeyiz? Neler oluyor? Ben oradan sağ mı çıktım? Dörde bastım, geçmedi ya. Ölme planınız var mı beyefendi diye soracaktım. Öldü, Allah'a şükürler olsun. Merhaba. Çok çevirdiler etraf. Aa, o adam ölmüş, o adam ölmeyecek diye pushladım ya. Bilemezdim ki. Ona dört. Are you kidding me? Yok, kidding me yok yani ortada. Adam direkt öldürdü. Direkt spawn etti. Revive etti bizi. Sebep. Sebepsiz. Şunu patlatsanıza ya. Şş. Şunu patlatsanıza. Ya gençler yapmayın ya. Buradan çıkacaktık. Oradan çıkarsak spot yeme ihtimalimiz artıyor. İyi, kenarda köşede pusan adam yokmuş. Ben binaya gireceğim şuradan. Allah Allah, hala yok. İlginç. Evet, varmış. <laughs> Şimdi hazır mısınız? Bu kadar da hızlı dememiştim ya. Adamın koşuşu efsane bu arada ya. Tık tık tık, yavaş yavaş. Hatalı hareket ya. Öyle bir giriş yok yani. Öyle bir öyle bir şey yok. Nişan alacaksınız önce. üç yüz ticket var. Ona hesaba katarak akıllıca davranmam lazım. No panic. O kaldırıyor. Ha, bu bizden. Kime ateş ediyoruz? Şimdi lock.
Seni yem olarak kaldırıyorum. Çok fazla takılıyor adam ya. Her şeye takılıyorum. Her şeye, her şeye. Ne varsa. Ağaç bulsam ağaca, kağıt bulsam kağıda. Ne güzel söyledim öyle kağıdı. Hayır. Heh, çıkabiliyormuşum Allah'tan. Şimdi şuradaki adamları alalım. Kim vuruyor? Adamın pustuğu yere bak. Nasıl bir vahşisin ya. Beni öldürmek için ta buraya kadar koşu, öleceğini bile bile çıkıyor beni vuruyor. Helal olsun ya, ne diyeyim. Böyle adamlar da var. Bunlar önemli insanlar. Rush modu için önemli kişiler bunlar. Allah Allah, nasıl kurşun gitmedi o adama? Aslında benim ona takılmamam lazımdı ama. <laughs> Bizim takım efsane ya. Şu revive konusunda gerçekten efsaneler. Yani ne diyebilirim ki? Şimdi zırhlı araç da geldi. Ben artık Engineer'e geçsem sanırım mantıklı olacak. Bizim araca geçen yok. Yani bizim takımdan kimse yok. Senin lokasyonu sevdim. Ne vurdu lan beni? İki headshot'a yaşıyor ya. İki headshot attım ya. İki headshot lan. İki tane kafaya kafaya. Öyle bir kafa dünyada yok yani. Ah. Etrafımız çevrildi. İyi, yine iyi gidiyoruz yani bu kadar agresif oyuna ve beceriksiz eğimime rağmen on altıya sekiz iyi gidiyorum. Bu arkadaşla spawn olursam kesin gittik. Patlat be. Hmm, kurmuşuz. Bu güzel de ben buradan nasıl çıkacağım şu an onu düşünüyorum. Şuradan çıkabilirim. Mantıklı. Gelin gelin benimle gelin gençler. Ben yok kestirme biliyorum. Ben biliyorum bayağı kestirme yol gel. Hayır spotlamayın.
<laughs> Puan gelecek oradan. Valla gerçekten dedim. Yani esprisine diyordum o kestirme yol olayını ama. Ama patlamak üzere. Bravo'ya geçelim. Burada Bravo'da yardıma ihtiyaçları var arkadaşlarımızın. Koş. Rush'taki aksiyon gerçekten müthiş. Ama e, şöyle bir sıkıntısı var Rush'ın da. İşte her yere ateş etmeniz gerekiyor. Hayır, şu yere yatma olayını bırakmam lazım artık ya. H bir Z bir bozdu beni ya. Arkadaşlarımızı öldüren kim acaba ya? Ben şuradan paraşütle atlamayı tercih edeceğim. Muco şimdi bak şuradan geliyorsun, tamam mı? Tamam, sakin. Sakin. Bu kapı değil miydi? Yanlış kapıya mı geldim? Ha, yok bu kapıymış. Doğru söylüyorsun. Şimdi bak buradan aşağı paraşütle atlıyoruz. Çok kestirme bir yol biliyorum. Gel yanıma katıl sen. Join me my brother. My brother nedir lan? My friend ile brother'ın karışımı. My brother. Oha, bizimkiler bombayı kurmuş. İkincisini vurdum. Bak vurdum, ateş ettim. Direğe vurmuşum, görüyor musunuz? Direğe vurmuşum. Ona da çevirdim. Ona da sıktım. İyi, en azından push'u önledik ya. Bu önemliydi. Kardeş burada ne yapıyorsun Allah aşkına? Burada ne yapıyorsun ya? Yıl olmuş iki bin on iki. Hala burada ne yapıyorsun ya? iki bin on iki nedir? Hadi Bursa'ya gençler. My brother. A. Olayı gördünüz mü?
Surprise dediler. Aslında arkadan girseymişik var ya. Of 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 yani. Oradaki killleri düşünemiyorum ben. Ee, şimdi ben şu gençlerle başlayayım. Nerede olduğumu tam olarak kestireyim. Go go go. Bekleme yapma. Bekleme yapma. Bak şimdi bak. Aha adam. Adam çıktı. Nereden çıktı o? Vallahi görmedim. Haritaya bakıyordum o sırada. Ay Allah'ım ya. Aha hiç adamımız da yok. Çok güzel. Yanlış adamın yanına geldin ama onu söyleyeyim. Benim motosiklet e, sürüş yeteneklerim. <laughs> Çok güzel. Anam. Neyse bu kadar yeter. Bu önemli çünkü bizim için. Seni de tamir edeceğim ya, git. Aslında burada benim med- medik almam daha mantıklı. Şimdi çanta atmış yere. Şurada dolduralım canımızı, öyle gidelim. Kapıyı bulamıyorum. Allah'ım elim kaydı. Elimi tutamıyorum mouse. Mouse'u tutamıyorum. El bombasına oturdum. El bombasına oturdum ya. Bu arkadaş neredeymiş? Kardeş böyle oyun olmaz. Kurun kurun kurun. <laughs> Smoke'un önemini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar şu oyunda? Bak bak headshot'ı iyi izle şimdi.
Son bölümde adam şeyi kurarak, gerçi kili de varmış. Hakkını verelim şimdi. Hak ederek aldı. Martin'e de ne demiyorum. O ne yaptı bilmiyorum ama herkes güzel skor yapmış. Takımımızda üç kişi bayağı iyiymişiz. Sondaki o bombayı kurabilsem çok güzel olacaktı ama kuramadık. Uzun bir aradan sonra Rush videosu oldu bu da arkadaşlar. Artık burada videoyu sonlandırıyorum. Ben keyif aldım. Güzel bir oyundu. Bilmiyorum, bazen agresif davranmış olabilirim. Davranmamış da olabilirim. Saçmalamış da olabilirim. O, şu an saçmaladım gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. No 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 no. Abi çok pis kaptırıyoruz ya. Hayvan gibi bayrak alıyorlar. <laughs> Geldiler B.
Geliyorlar.
B bir tane düştü. Gösterme kendini, gösterme.
Güzel sende. Bicycle.
Gole bak. Gole bak. Gole bak be. <laughs> Ah kulağım. Kabloya vurdum. <clears throat>